S, N, D, Q.
Lan niye söylüyor?
Abi I'm sorry. Ben de çoktan başlattım kaydı.
İmpostor gelene
Imposter gelirse bu video 150 bin like abi. Totem bu.
Abi impostor gelirse ben
Hadi başlat.
İmpostor gelirse bu videoyu vermem.
Vermem dedi. Gene.
Yaraydık kanks.
Bu sefer beni dinlerlerse kazanacağız abi. Tamam mı? Mantık. Ne yap? Efendim Ömer? Ömer?
Efendim abi.
Neyi görev yapıyormuşuz gibi yapıyoruz falan dedin.
Evet abi, impostorları trollüyor. Fake
Ben oradaki impostor trollüyor.
Ben inandım bu arada.
İnadına seni asalım mı?
Asmayan adam değildir.
What the fuck?
Adam dedin, beni can elimden vurdun. As Ömer'i veriyorum.
Adam mısın yani sen, onu mu demeye
Ben adamım oğlum, adamlığıma laf getirtmem.
Ya abi şimdi böyle bak hard game diyoruz, sıkıştırırız, sen yaptığın şeylere bak ya.
Adam değil dedim.
Ya şu can asalım mı? Allah can asalım ya, bak o öyle basmış.
Ramus sen adam mısın?
Ediyor bizi, at canı.
Ne alaka boşa
Neymiş adamlığımı sorgulayamazsınız.
Oynamayalım lütfen.
Ben canı astım.
Oynamayalım.
Çoluk çocuk tuşa basıyor bu ne ya?
Hakkım var, istediğim gibi basabilirim ya.
Bu yani bu krem verilen bir hak değil mi yani? Can?
Yani oyun bana böyle bir
Sen bir boku yedin Can, bir daha basamayınca göreceğim ben seni. Tamam mı?
Canı kovalasanız da basamaz.
Bir tane hakkımız varmış. Ben onu az önceki oyunu öğrendim. Aylardır oynuyoruz bu.
Aylardır impostor geldiği için.
Abi işleri kapatırsak hani açacağım hani dedik yaraklar kalktı koşuyoruz.
Aynen kapatalım. Abi şimdi başta şu kart görevine bayılıyorum ya. O kadar kredi kartı kullanıyorum. Yemin ediyorum böyle zorluk yaşamıyorum cidden bak. Temassız yok mu artık? Şöyle bir temassız gelsin kardeş. Tamam, komik değildi. O zaman dur dur, kim açtı? rammus53 direkt elektriği açtı. rammus53 değil bu arada, ben size söyleyeyim mi? Bak hiçbir imposter.
Abi kapı niye açılmıyor?
Açın lan kapıyı. Böyle fake atalım.
Eyvallah kardeşim.
Kim?
Amına koyayım görev yaptırmadım ha.
Ali
Niye öldürüyorsunuz adamı ya?
Şimdi Lito'yu nerede bulduğumu sormadan önce birbirini kesin claimleyecek olan kişiler var mı? Üçlü tutulan var mı?
Ve ben Ramus geç.
Aynen.
Ben gördüm.
Can, Zekans, ben.
Ama claimleyebileceğim.
Bir saniye. Pive, Ramus ve Barış abi. Siz üçünüz minimum 10 saniyedir beraber misiniz?
Evet.
Yes.
5,
Aynen.
Ne?
Tamam. Pive, Ramus şeyi alamaz bu kili. Tamam mı? Başka var mı birbirini claimleyebilecek?
Ya ben kili nerede olduğunu bilmiyorum ama bir 5 saniyelik birlikteliğim oldu iki kişiyle. Report'tan önce. Ömer
O kadar kısa mı?
Şeyde de komun yanında çöp görevi var ya.
Kimse anlamadı vardı.
Allah'tan kimse anlamadı.
Nasıl komun yanında ya? Ben
Nasıl kimse anlamadı abi?
Sen şeydeysin. Bak sen admin'deydin. Kaan admin'deydi. Admin aşağı storage'de en altta şey var ya. Oğlum sen admin'in girişindeydin.
Ha kanka biz communication'dan
Bak altında çöp boşaltma var ya.
Tamam biz kapıyı kapattık.
Evet, orada
Demek ki o zaman almış ben atmış.
Ha.
Ya ben çok ki orada amına başka bir şey yapmış.
Kim vardı orada?
Çöpün orada Storage mi dedin?
Kaan. Çöpün orada.
Kanka Ömer'le Can değil.
Storage
Onlar kapı dışında kaldılar.
Bir dakika. Ömer, Can, Zekans, Pive, Ramus, Barış abi.
Buldun.
Kim konu yok mu buzu asmamız gelişine böyle.
Emir claim aldı mı?
Kimi?
Ben birinden ya birini claimleyemem, ben sadece gördüğüm kişileri söyleyebilirim.
Ay- Emir en son bir dakika. Emir en son kameradaydı. Kameradan Medvey yok ben gittim Medvey tarafına. Emir en son kameradaydı.
Sen kili nereden aldın be kardeş? Nerede aldın kili?
Reportu mu?
Evet.
Alt köşede çöp boşaltma var ya.
Emir kamerada ise okey, Ramus ben Pive'de değilik.
Emir kameradaydı ama kameraya sonradan geldi.
Şafak benim bir infom var. Şafak benim infom var, senin işine yarayacak.
Söyle.
Kanka ben admin'den inerken Zekans ve Can Communication'dan storage'a girdiler. Ben yukarı doğru çıktım. Ondan sonra onlar ne yaptı hiçbir fikrim yok.
Ya storage'a ben storage'dan direkt elektriğe geçtim.
Sadece onlarla storage'da karşılaştım.
Elektrikten de tam girerken Barış abinin reaktöre çıktığını gördüm elektrik.
Yani ikisini orada karşılaştım.
Ya benim için en önemli info Barış, Ramus ve Pive değil mi bu kili alan?
Tamam abi devam edelim o zaman.
Evet.
Tamam. Tamam skip abi o zaman.
Yeni alındıysa Zekans da olamaz.
Zekans sen ne yaptın?
Ben Zekans'ı zannetmiyorum o kadar aptal bir kill alıp admin'de bekliyorum.
Bu Voice'e konuşmuyor abi.
Ben zannediyorum.
Niye konuşmuyor bu Voice'e?
Bana vereni ben beğendim bu arada. Öpüyorum onu.
Ne?
Telefon o yana yatıyor konuşmuyor adam ne güzel.
Bak ya.
Self olan da vardı, onu da düşünelim.
Ben verdim.
Impostor olduğumda hatırlatın, af taklidi yapacağım gene, tamam mı?
Kayıt da kapandı, haberin olsun ha, unutma diye.
Beğendim abi.
Emir beni mi takip etti? Anan avradını. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Aha birileri var burada. Oh güzel. Şunu halledelim. Kimsenin umurunda değil ha.
Navigasyona bir... Tamam, çok iyi. Tamam, güzel. Kameradan görürler diye düşünüyorum.
<clears throat> Boyun dikkat çekmemeye çalışıyorum şu an.
Buz yapma, buz yapma. Bak kamera açık. <laughs> Anana avradını dur. Kamerada mı öldü adam?
Evet, kamerada abi.
Çok iyi tahmin ettim ya ama bilmiyorum kim. <laughs>
Ramos imposter.
Abi, Evet, ben onu diyecektim. Rammus'u buradan blame atıyorum çünkü oradan çıktı. Yani oradan gördüm ben.
Beni odadan çıkarken göremezsin kanka bu arada.
Biz elektrikteydik.
Ben sana şöyle bir şey diyeyim. O dümdüz koridordan ben yukarı doğru çıktım. Elektrik görevimi elektrik kesintili yerindeki yukarıdaki böyle bir çip gibi bir şey çeviriyoruz ya. Onu yaptım, oradan yukarı dümdüz çıktım.
Kameranın önünde kill vardı. Nasıl görmedin o zaman?
Kardeşim ben düz koridordan kameranın içindeki ölüyü sen biliyorsun, ben değil.
Kameranın önündeydi. Yani tam içi değil.
Aa Pive, o zaman şöyle bir info
Rammus neredeydi?
Bak şimdi bak orada vent var mı azıcık? Orada vent var mı?
Var, elektriğe ve şeye gidiyor Medbay'e.
Evet, tamam. Tamam o şey. Ben diyorum ki sana ben elektriğin içindeydim.
Bir yazdım.
Beni biri gördü. Ben görevimi yaptım. İndim aşağı dümdüz çıkarken sen odaya girmişsin. Ben girmedim oraya. Beni odaya girerken çıkarken görme imkanı sıfır bu arada. Bilgin olsun.
Yok, çıkarken girerken görmedim. Sadece oradan yukarıdaki koridordan gidiyor.
Ha. Tamam, ben dümdüz yukarı doğru çıkıyordum. Bu başka bir şey yok.
Şey
Bu kadar.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Şafak ama Ömer'le Can.
Orada kenarda kapının kenarı var lan yukarı. Oraya doğru gidiyordum yani. Gel birlikte yapalım.
Tamam Can.
Ben bilmiyorum abi, bu map bilmiyorum. Diğer mapta oynayan derseniz oradan her yerin infosunu veririm. Burayı,
Hadi lan. Geç geç Can, söyle bakayım.
Oğlum, vallahi bilmiyorum.
Kameranın orada buldum dedi değil mi?
Evet.
Evet, kameranın
Oradan bir 5-6 saniye önce Emir de Lower Engine'den çıktı. Onu gördüm. Nereden geldin kanka oraya?
Elektrikte 3 kişi vardı ben dahil. Toplam 3 kişiydik. Kimdi o? Ben seni gördüm galiba.
Tamam, sen beni elektrikte gördün de sen oraya soldan geldin. Reaktör tarafından geldin.
Ömer sen ne diyecektin?
Abi ben de Can'ın dediklerini söyleyeceğim. Biz Can elektrikteydik.
Ben reaktör tarafından gelmedim bu arada oraya.
Storage tarafından girdik biz Can'la elektriğe.
Ömer, Emir soldan Gelmedi mi?
Rammus geldi.
Sen görmedin mi?
Elektriğe Rammus geldi.
Elektrikte ben vardım oğlum. Siz benden sonra geldiniz oraya.
Ya, bir şey söyleyeyim mi Rammus Kili almış olsaydı tamam.
Efendim?
Yani ara ara salaklıkları var da vent atıp çıkar giderdi oradan. Niye alsın kili yürüyerek gitsin ki?
demeye çalışıyorum
Elektrikte zaten Rammus vardı abi.
O zaman skip geç,
Elektrikte ben ilk vardım abi.
Ben soldan gelmedim bu arada.
Ben de o ventin işini al başka bir yere gidebilirim.
Ben soldan
Skip geç. Skip geç, bir şey yok yani burada.
Az öyle var, farkında mısın? Adamlar hard game yapıyor.
Evet. Hayır, hard game değil. Adam bir tane imposter oyunu bilmiyor. Ve o da pivo olabilir.
Ben abi bir
Biraz önce yargı
Daha demeyecek, yargı dağıttı. Ara ara 1 ve 9 atıyor.
<laughs> Kasılmış Draven alıyorum ben.
Ulan çok iyi tahmin ettim kamerada öldüğünü ya. Çok iyi tahmin ettim. Bak şu oyun başındayken kesinlikle bu böyle toplantıcık moplantıcık oldu ya. Direkt anında görevini yapacaksın kardeş. Tamam. 30 saniye yok, kill down, kill cooldown hemen. Burada ölürsem beni kimse bulamaz. Şunun içine bakabilir miyim? Vuzi. Burada da kimse yok.
Abi çok seri bir şekilde oyunu bitirebilirim diyorsanız.
Ayda. Nereden?
Şimdi ben kameradaydım, tamam mı? Kameradan Medve'ye baktım. Medve'ye giren kişiye baktım.
Vent atıldı.
Emir girdi. Ondan sonra kameradan çıktım ve Vent'in animasyonuna baktım. Sonra Emir Vent'e girdi. Hemen çıkıp ortada report'a basacaktım ki yolun kafeteryanın emergency yanında kill alınmış. Emir %100 yapıp kill aldı ya da bu kill
Evet.
Bu Emir kim kanka, Emir?
aldığını görmüş olması lazım. Garen.
Garen Forbin.
Ben nerede
Abi ben de
Garen Corbin.
Ben ne alaka?
doğruluyorum. Vent seni admin'e bakıyordum.
Ben atarım bu arada. Ben falan
Vent atıldı Medbay'e. Ben de tam yukarıya çıktım.
Tamam sen kendi infonu ver. Ben gördüm kendiminkini. Sen diğerlerine konuş.
ben
Bu arada kanka kamerada olduğundan emin misin? Kamera işi yoktu bu arada.
Ne yaptın? Vent atıp içine mi geçtin? Yoksa beni görmen lazımdı.
Yo ben sağladım ama kamerada kimse yoktu bu arada.
Hayır oğlum ben
Ben kameranın yanına geçtim.
Ben vardım kamerada. Sen de ikinci imposter mısın savunuyorsun?
Yo ben neredeydim kameradaysan?
Evet. Ben herkesin nerede olduğunu ben Emir'i gördüm.
Yo ben nerede olduğumu söyle.
Ondan sonra ben yukarı taraftaydın diye hatırlıyorum.
Ben sana söylüyorum. Kamera önündeydim ben. Söyle bana.
Söyleyeyim mi? Ben yukarı taraftasın diye hatırlıyorum. Sol taraf yukarıdasın diye hatırlıyorum.
Yanlış. Yanlış.
Sen bu arada ikinci impostersın ve çok bariz bir şekilde savunuyorsun.
Evet.
Zaten senden şüpheleniyordum.
Ramos
Ben Emir'e suç atıyorum. Sen niye heyecanlanıyorsun onu anlamadım.
Kanka impostu var. Birbirinizi desteklemeniz hoşuma gitti bu arada. On numarasınız bu arada. Ama sen bana göre kamerada değildin. Ben sağ tarafta scan görevinin alt tarafındaki kameranın önündeydim.
ben bir şey söyleyebilir miyim?
O ana admin odası mı ne amına koyayım, değişik bir yerde.
Sen bak, sen ikinci impostersın. Emir'in de %100 gördüm.
Evet kanka. Evet kanka.
Siz diğerlerine konuşun.
Abi Garen
Kamera nerede olduğumu bilmeyen bir adamsın gibi.
bir saniye. Can bir şey diyor musun sen?
Konuş abi sen.
Ya sen raporladın, söyle oğlum.
Onu destekliyor abi.
Beraber Şafak, ben bekliyordum. Şafak geldi raporladı.
Tamam.
Yok, Şafak da aynı görsün.
Okey. Garen Forvin'in üzerine bayağı yükleme. Garen Forvin defans.
Abi ben sol üstten kafeteryanın işte medbey'e girdim görevimi yapmak için. Zaten orada da şeyler açıktı. Bu security room'da biri vardı. Kameralar açıktı. Ardından zaten oradan çıkarken Şafak'la Can önümden geçiyordu. Ben orada vent atmadım. Bilmiyorum yani.
Ben
Ben oradaki ventim bu arada.
Ben de oradaki ventim.
Ben tutmadım diyor. Ben Gördüm diyor.
Verdim. Verdim.
Daha önce animasyonla ilgili böyle bir sıkıntı olmuştu ama yani.
Ama Rammus'un ikinci impostor olup olmadığı hakkında şüpheliyim.
Diğer dolayı şüpheliyim. Hatta ben eminim ikinci olduğunu. Durduk yere niye saldırsın bana?
Ben saldırmıyorum. Kamerada olmadığını söyledim. Işık yanmıyor hacı.
Tamam işte
Ben sana saldırmıyorum.
Report gelmeden önce neredeydin?
Report gelmeden sikenin alt tarafındaydım. Kameranın önündeydim.
Neredeydin?
Sağ.
Siken dedin, Medbay'de aratma görevi mi diyorsun?
Medbay'de miydin?
Doğduğumuz yerin siken yapılan görevin alt tarafındaydım.
E tamam, orası benim dediğim yer zaten.
Tamam o zaman Rammus aldı bu kili kanka.
Orada öyle yoktu ki.
Neyse neyse.
Rammus 2 gram beynim var, beynimi siktin lan.
Ben adminden izliyordum. İki kişi vardı kafeteryada.
Abi bir Ramus bir Emir ya. Ben de öyle.
Aynen.
Neyse yani sonuç olarak Emir mi yani?
Emir kesin abi. Emir garanti, çok da konuşmuyor zaten.
Benimle alakası yok zaten.
Ya bu kili aldı ya bu kili aldığını gördü. Başka
Evet.
Kime verdiniz? Rammus'a mı verdiniz, Emir'e mi?
Emir skip verdi bu arada.
Emir'e verdim.
Emir Skip veren bu arada.
Emir. Emir!
Vermedim bu arada.
Kendin verdin lan, adamsın lan sen.
Skip veren Rammus.
Emir şey diyor ya, bırak abi ya. Bırak abi ya.
Artık maymunluk yaparsın Emir.
Hayda.
Dur. Dur. Rammus 53'ten çok şüpheliyim ama ben Rammus 53'ün olmadığını düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum ya? O kadar basit bir oyun yapmış olamaz bu arada rammus53. Ya İslam'ın o kadar yani şurada adam kill alacak da vente atlamadan gidecek. Ya düz yukarı çık. Bilemiyorum. Exto da direkt Rammus'un üzerine yüklendi. Ömer de yüklendi. Şimdi bunlar değil. Ömer yüklendi mi?
Kamerada götünü sikeceğim, bekle beni. Yarrak kafa.
Kamera kapandı bu arada. Rammus sağ sol yapıyor gereksiz. Kamera niye kapandı?
Kamerada hiçbir şey yok. Yarrami.
Ömer sol tarafa gitti. Rammus sağ tarafa doğru kaçtı. Burada görevi olan kimseyi düşünmüyorum. Hemen şunu ben halledeyim. 2, 3, 8, 3, 9. Burayı hallettim abi. Dön diğerini. Dön dön dön. Elim raporda geziyor. Tamam Can hallet onu. Hallet. Şafak. Vuzi nerede?
Tamam bitti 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 oyun. Oyun bitti. GG. GG. Bitti bitti. Şurada mı öldüm? Nerede öldüm ben? Aşağı doğru git. Beni buldular değil mi? Tamam bitti bitti.
Barış abi yatırmışlar.
Tamam.
GG GG.
Kill nerede?
Kanka kill.
Ben güvendim, o kadar basit oynamaz dedim. Basit oynadı.
Sağ yukarıda mıydınız? Yani sağ mıydınız?
Evet.
Map'in ortadan sol tarafından doğru Medway tarafından Ömer'le birlikte geçtik.
Tamam, Ömer'in geçtiğini gördüm.
Kafeterya.
Ben şimdi adminden çıkarken beni gördünüz mü?
Evet. Ben seni gördüm.
Evet ben gördüm, sen çözüyordun Barış abi.
Tamam, ben direkt elektriğin önünde buldum. Elektrik kapısı da kapalıydı. Muhtemelen elektrikten girip vent attı İslam.
Yo Rammus direkt upper engine'dan geldi. Pardon, low engine'dan geldi.
Elektrik kapısı kapalıydı.
Alt engine'dan geldim.
direkt-
Elektrik kapısı kapalı mıydı?
Hı hı.
Şafak sen nereden geldiydi?
Elektrik kapısının önünde kim vardı?
Ha, yukarıdan.
Kapı kapalıydı.
Kamerada kim vardı ilk önce? Giren. İlk giren.
İlk Şafak vardı kamerada oyunun başında.
Ben girdim.
Ha ölü nerede çıktı?
Oyunun başında ben. Elektrik.
Elektrikte.
Elektriğin önünde çıktı.
Çok basit bir senaryo var. Anlatayım mı? O yapacağız mı?
Bu kill yeni alındı yani. Son 10 saniyede.
Hayır oğlum, reaktör Barış abiyle beraber geldik ya.
Tamam, bak şimdi.
Aynen çünkü Barış abi çok kısa süre önce ben de
Rammus aldı.
Beni nerede gördün lan reaktörde?
görmüştüm.
Barış abi gördüm ben.
Beni görmedin oğlum. Beni gördün mü yok.
Abi
Ya bak.
Hayır, senin geldiğin yolu gördüm.
seni de gördüm. Sen Barış abiyle elektrik tarafına gittiniz.
Ya bak.
Ben de dedim ki map'in tam tersine gideyim. Barış abi kesin ölecek bak dedim.
Ben
Ve Barış abi ölmüş.
niye peşine gitmedin sonra?
Asın lan şu piçi.
Tersine taraftan geldim. Kapı kapandı. O sırada Can report'a bastı zaten.
Ben gittim oğlum işte peşine. Ben adminde bakıyordum. Şeye annemdeler diye. Sonra biraz komsa girdim, beraber gezmeyelim. Şurada tek biraz bekleyeyim, sonra kill aramaya çıkayım diye. Çünkü görevlerim bitmişti.
Rammus kameraya bakıp ben imposter değilim der misin?
Sonra bir çıktım baktım Barış abi
Kameraya bakıp ben imposter değil miyim? Tam derim kanki. Bak ben oyunu oylayı çözemedim, tamam mı?
De.
Bak ben imposterim, oyunu kaybedersin %100 söyleyeyim. Kameram da açık, yayındayım. Şu an enişten dileklerimle ben imposter dedim kardeşim bak. Kesinlikle söylüyorum.
Ben ikna oldum arkadaşlar.
Bu arada bir şey daha diyeceğim.
Şafak'a veriyorum.
Bir şey daha diyeceğim. Bana verirsen oyunu satarsınız. Ben tüm görevlerimi bitirdim. Hangi görevleri nasıl bir şekilde yaptığımı da anlatırım. Artık siken görevi de oldum. Keşke birinin siken görevi olsaydı gelseydi yanıma.
Ömer sen kim olduğunu düşünüyorsun?
Bak isterseniz ya devam edelim ya da
Sen
Ben açık.
aranızda teori varsa söyleyin.
oğlum sence kim olabilir kuzen?
Yo, ben direkt olayı söylerim ki.
Emir'i zaten direkt Şafak astı.
Ya kardeşim kuzen muzen olayını bırak.
Oyun bitmediğine göre Emir imposter'dır.
Şu oyun herkes sola tamam mı? Sikerim şu kuzeni ya.
Ne?
Ne?
Kuzen seks.
Ya ben Rammus olduğunu biliyorum. Bunu kanıtlayabilirim.
Ya
Konuşacaksınız.
tamam ver kardeş, sıkıntı yok. Beni dinleyiniz. Bir fıkra anlatayım size. Bir varmış bir yokmuş, tamam mı?
<laughs> Hadi bak.
Bir tane deli varmış, hastaneden kaçmış, dağın tepesine geçmiş, sürekli 34 diyormuş. Sonra bu sürekli 34 dedikten sonra aşağıdan bir adam geçmiş.
Adam demiş gerizekalı ne yapıyor demiş, gitmiş yana ona bir vurmuş düşmüş aşağı. Beş demeye başlamış. <laughs> Komikti bence yarram gitseniz abi.
Ben beğendim bu arada.
O kadar komik bir yan şey.
Dinleyeceksiniz oğlum, oyunu kaybettiniz vallahi, hayırlı olsun.
Oğlum fıkrasına gülmeyen adam gibi.
Ya bir şey diyeceğim.
Nasi.
Bir şey diyeceğim.
Artık bundan sonra da Şafa 36 derler.
Hayda.
Aa, hadi bakayım daha kötü bir espri geldi.
Karnım arttıran.
Yani net info verdim biraz önce.
Karen sen nasıl hastane kanka?
Beni Ramus beni kesmeseydin ben bu kadar basit oynayabileceğini düşünmemiştim.
Abi bak bu map'ı bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum.
İyi de çok belliydi.